Kıymetli izleyicilerimiz, Business Channel Türk ekranlarına hoş geldiniz. ALSANA İŞ programında karşınızdayız. Ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu. Bu bölümümüzde çok kıymetli bir konu başlığımız ve çok da özel bir misafirimiz var. Konu başlığımız karma ve spiritüel astroloji ve bu alanda faaliyet gösteren özel bir isim sevgili Pınar Özdemir bizlerle birlikte. Bakalım astrolojiye dair bilinen hangi E, kuralları, kaideleri ya da bize öğretilenleri yıkacak, yerine neyi inşa edecek hep birlikte göreceğiz. Bakalım Pınar Hanım bize neler aktaracak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
İyi. Sizin?
Gayet iyi. Sizi gördüm, daha iyi oldum. İlgi alakam olan bir konu başlığı olunca ayrıca mutlu oluyorum.
Teşekkürler. Harika.
Allah aşkına nedir bu karma astroloji? Klasik astrolojiden farkları nedir? Gibi sorularım var. Buyurun.
Tamam. Şimdi karma astroloji, biz Batı astrolojisini kullanarak daha farklı bir astroloji yapıyoruz.
Hı.
Aslında yaptığımız ruhun tekamülünle ilgili. Yani İkizler Burcu'nun başına ne gelecek, kaynın borcunu öder mi?
Hı.
<laughs> Bunlarla ilgilenmiyoruz. Ya da e, şu anda popüler olarak e, yapılan günlük sizin yıldızınız bugün size ne diyorla hiç alakası yok. İşte biz popüler olarak, aa evet burçlarla ilgileniyorum, sen nesin yengeç, ay sen çok ağlarsın. Ya hiç alakası yok. Bunların hiçbirine alakası yok. Hepimizin bir parmak izi var ve bizim bir ilahi yazılımımız var. Ve biz bu ilahi yazılım üzerinden tekamülümüzü gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İnsanların genelde sorguladığı şu, ya dünyaya geliyorum, ölüyorum.
Hı hı.
Bu aralık var ama öncesi sonrası dinlerle anlatılıyor bu. Bir sürü şeyle anlatılıyor ama bunun bir şeyi olmalı. Siz bir tohumu toprağa attığınız zaman onun bir genetik kodu var. O bilir nasıl büyüyecek, ne yapacak ama onun bir güneşe de ihtiyacı vardır, suya da ve doğru yere de atmanız gerekir. Astroloji de böyle bir şey aslında. Biz bunu kullanarak karmik astroloji yapıyoruz. Yani siz genetik kodlarla ne getirdiniz?
Hı.
Geçmiş yaşamlardan ne getirdiniz? Hangisine inanıyorsunuz? Kimisi reenkarnasyona inanmam der ama genetik kodlar zaten tıbben de ispatlanmış bir şey. Siz e, Anadolu'da çok sevdiğim bir şey vardır. E, derler ki dedesi koruk yediği zaman torununun dişi kamaşır derler.
Hı.
Yani sizin dedenizin yaptıkları, yapamadıkları, ödülleri, cezaları kodlanarak size geçiyor.
Peki şimdi karma astrolojide şu, o zaman bunu inkar mı ediyoruz? Ee, Batı astrolojisi mesela tamam, bütün yengeç burçları ağlaktır. İşte Başak Burcu dendiği zaman titizdir. Koç anlık sinirlenir gibi.
İşte kadınları ve erkekleri vardır bir de bunların.
Evet.
Ama e, Batı astrolojisi diyor ki hayır arkadaş, sizlerin bir doğum saati, doğum tarihi ve doğum haritası var.
Doğru. Doğru.
Buna göre işte Güneş burcun, Ay burcun, yükselen burcuna göre farklılık gösterir.
Doğru. Doğru. Aynen.
E, ama karma astrolojisi heh.
Biz de bunu kullanıyoruz. Biz de bunu kullanıyoruz. Ama hayır, hayır, hayır.
Ha bunları yok saymıyoruz.
Ha. Biz de bunları kullanıyoruz. Yani şöyle bir şey, bu işin bir matematiği var ve bu matematiğin üzerinden gidiyoruz. Ama bizim yaptığımız şey şu değil, falcılık değil. Yani şu anda popüler astroloji gerçekten falcılığa döndü.
Hı hı.
Yani üç gün sonra ne, ne yaşayacaksın, beş gün sonra ne yaşayacaksın, başına ne...
İnsanlar belki onu talep ettiği için buna evrildi.
Zaten seviyoruz böyle şeyleri. Yani şu kahveden çıkan şeyi bile bir şeylere benzetip aa bildi diyoruz. Halbuki onun belki altıncı hissi var ya da sizi tanıdığı için bir şeyler söylüyor. Fakat bizim yaptığımız o değil. İlahi bir yazılım üzerinden bir matematiği var bu işin. Batı astrolojisi bunu çok fazla kullanmıyor. Tekamülle çok fazla ilgilenmiyorlar çünkü. Onların e, yaptıkları da çok güzel bir şey. Yanlış bir şey değil. Ama biz biz bu genetik kodlarla geldik. Şimdi siz bana gel, geliyorsunuz, diyorsunuz ki eski sevgilim bana döner mi? Şimdi biz buna çok rahat cevap verebiliriz bildiğimiz astrolojiyle, zodyakla, ama bizimki şu. Niçin gitti?
Hı.
Sen e, niçin onun dönmesini ve e, niçin yarım kaldı?
Sen neden sürekli terk edilensin?
Yarım bırak, bıraktığın neydi? Hani bu sizde suç aramak değil. Sizin tekamülünüzde yaşamanız gereken bir şey var ve siz o dersi almadıkça her seferinde aynı tip insanlar, aynı tip olaylar, kılıflarını değiştirirler, başka yere gidersiniz fark etmez. Yine aynı şeyleri yaşarsınız ama Batı astrolojisindeki gibi, ki Batı astrolojisini kullanıyoruz zaten. Vedik, Hint kökenliyiz. Batı astrolojisindeki gibi bir sürü şeyi matematiksel olarak kullanmamıza rağmen bizim söylediğimiz şey şu. Sizin bir tekamülünüz var. Ha benim tekamül umurumda değil. Bana üç gün sonra ne yaşayacağımı söyle. Onun bile garantisi yok.
Çok enteresan bir şey. Bak buraya gelirken e, hani Instagram'da bazen bu Reels videolarını kaydıra kaydıra izleriz ve bayağı bir zaman geçer ya.
Evet.
Öyle bir zaman geçirdim. Morgan Freeman'ın bir e, alıntısını dinledim ve çok etkilendim. E, sen Allah'tan cesur olmayı ister ve dilersen zannediyor musun ki sana bir anda cesareti enerji olarak yükleyecek? Hayır. Cesur olman için, cesaretini toplaman için alanlar verir Allah sana diyor. Aileyle bağlarım güçlensin istediğinde bir anda aile bireyleri arasında zannediyor musun ki yüreklerine yumuşaklık? Hayır. Sizi sınava sokar ve birbirinizi sarılmanızı sağlar. Ama bunu yapmıyorsan bir daha aynı yerden seni sınava tutar.
Bravo.
Çok enteresan bir şey ve bugün bunu konuşuyoruz. Çok acayip etkilendim yani şu an. Sanki buraya hazırlanmışım gibi.
Yani e, karmada bizde tesadüf diye bir şey yoktur. Siz sembolleri doğru okumalısınız. Karşınıza bir şey çıktı. Arabayla gidiyorsunuz. Aceleniz var, hızlı gidiyorsunuz. Kedi çıktı, mecburen duracaksınız. Yine kırmızı yandı. Oradan karga önünüz. Sembollerdir bunlar. Şimdi bunlar çok böyle ezoterik gelebilir. Hayat size bir şeyler anlatıyor ve siz o sembolleri takip ettiğiniz zaman sana yavaşla diyor aslında. Karmalarımız ve darmalarımız vardır. Şimdi karma nedir? Karma kaderdir.
Hı hı.
Olması gerekendir, yapılması gerekendir ama siz bu dünyaya bırakılırsınız ve interaktif bir tiyatronun içinde oynuyorsunuz bir sürü insanla. Dharmamız da sizin biraz evvel söylediğiniz seçimlerimiz.
Hı.
Ve biz seçimlerimizi değiştirdiğimiz zaman hayatımızı değiştiriyoruz.
Yani cüz-i irade.
Tabii ki. Tabii ki. Ama bazen parmak izinizle geldiğiniz parmak izinde o genetik kodlarınız o kadar serttir ki coğrafya kaderdir. Doğduğunuz yer çok önemlidir. Ve orada çok fazla hareket alanınız yoktur. Çünkü e, almanız gereken dersler çok ağırdır. İlerlemeniz çok yavaştır.
Hı hı.
Onlarda da tutulmaları kullanıyoruz mesela. Bu tutulmalarda çok sert geçişler vardır. Tutulmalar e, sadece tabii tutulmalar değil ama bizim karma astrolojide ilerleyişimiz hep tutulmalar üzerindedir. Yani gelen danışanı ilk önce tutulmalarla güneş tutulmasına mesela bir yıllık öngörüsünü yaparız. Ama bu demek değildir ki bu kesin olacak. Yani şunun gibi siz açık hava konseri vereceksiniz.
Hı hı.
Şarkı söylemeyi seviyor musunuz? <laughs> Şimdi diyorsunuz ki çarşamba yapacağım. Hemen neye bakarsınız? Hava durumuna bakarsınız. Ve hava durumunda salıyı da denetlersiniz. Güvenemezsiniz ki perşembeyi de denetlersiniz. yüzde doksan yağmur diyorsa bir kere onu ertelemek zorundasınız veya alternatif bulmak zorundasınız. Ama yüzde otuz diyorsa bu riski alırsınız. İşte biz de bunu yapıyoruz.
Hı.
Size diyoruz ki yüzde doksan ihtimalle siz şunu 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 yaparsanız ve şu şekilde ilerlerseniz ve e, bizde zaman kalitesi çok önemlidir. Şu zamanda gökyüzünün enerjisini doğru zamanda yaparsanız bir tohum bile doğru zamanda ekmeniz lazım. Gidip buğdayı e, Haziran'da ekerseniz çıkmaz. Çok daha önce ekmeniz lazım. O ot olur, yok olur, gider. Bunun da zaman kalitesi var ve sizi bu bir çark, bunun boşluklarını düşünün. Yukarıya biz bu çarkı koyuyoruz gökyüzünden ve bunu tık oturtuyoruz. Oturttuğu anda siz bir kırılmayla atlıyorsunuz.
Aslında insanlar bunu mutlak surette kabul eder.
Hı hı.
Kimse ektiği tohumun bir ot olarak bitmesini istemez.
Tabii ki.
Herkes oradan bir şey, bir meyvesini toplamak ister. Ancak ben ve benim gibi ee, heyecanlı tipler hemen olsun, hemen olsun.
Hızlı çözüm.
Yani bekleyemem ki ben bir retronun geçmesini. Ya da bu hafta kritik bir haftaysa ama orada fırsat var geldi.
Doğru.
Hayır, o bir hafta yani benim için ızdırap.
Çoğu danışanlarım böyle.
Değil mi?
Evet ve diyorum ki ben size sen bunu istiyorsun. Şimdi çok
Sabır yani biraz astrolojik danışmanlık almak, işte bu karması da olsa, Batı astrolojisi de olsa, astrolojinin hangi türü olursa olsun ee, biraz sabır konusunda o sınavdan geçmiş olmak gerekiyor.
kesinlikle yani her birimiz ama e, hayat o kadar kısa ki ve tahammülümüz de yok. Yani ne kadar zamanımız olduğunu yarınımız garanti değil.
Hmm. Evet.
Çok haklısınız.
Düşünsene hayatının fırsatı var. Bir iş görüşmesine gideceksin.
Onda da şunu yapıyoruz. Şimdi bizim zaten size e, sizinle tanrıcılık oynamaya falan niyetimiz yok. Sizin seçimleriniz her zaman kendi seçimleriniz.
Telefon çalıyor mesela, seni iş görüşmesine çağırıyorlar ya. Aylardır beklediğin iş ve retro da geliyor yani, anladın mı?
<laughs> Hayır.
Şimdi ne diyeceğim ben adama yani?
Ama çok haklısınız ama biz biz her retroda yapma demiyoruz ki.
Hmm.
Şimdi o size geldiyse zaten işte diyorum ya, işaretleri okumak diye bir şey var. Şimdi haritanızda Merkür Retrosu çok konuşuluyor. Merkür Retrosu'nda zaten doğduysanız siz buna alışkınsınızdır ki. Hatta daha da başarılı olabilirsiniz.
Ha.
Şimdi Merkür ticaretle ilgilidir. Merkür ilişkilerle ilgilidir. Merkür eğitimle ilgilidir. Kendinizi ifade edişle ilgilidir. Kardeşlerle ilgilidir. Kim bilir hangisini yakalayacaksınız o sırada. Şimdi ama Merkür Retrosu olmuş, kötü bir açı atıyor, tutulma oluyor. O zaman diyoruz ki haritanızı koyuyoruz. Tutulmaları, retro nereye geliyor koyuyoruz. Diyoruz ki bakın evet bu çok güzel bir fırsat ama siz üç ay sonra şu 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 şeyleri yaşayabilirsiniz. Kabullenirsiniz, kabullenmezsiniz. Ya da bunun bir buçuk yıllık ömrü var ama tekamülünüz de önemli, biraz sert geçecek. Biraz sert geçecek ama burada sert geçerse daha hızlı bir geçiş yapabilirsiniz. Vortex gibi, yani kara delik gibi. Ama bazen nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Ama biz astrolojiyle biliyoruz bunun nereye gideceğini. Size yüzde doksan yağmur ihtimali diyorsam onu kabul edeceğim yine.
Kaçış yok, kabullen diyorsun yani.
Seçim ama seçim yine size ait.
Kabule geç.
Fakat diyorum ya, sizin haritanızı görmeden hiçbir şey söylenemez. Yani onun için şu genel geçer şeyleri bir unutalım ya.
Biraz da işinizi şey zorlaştırıyor herhalde. Bizim de sizin de. Ee, arkadaş sıkılan astrolog oluyor ya.
Ay sormayın. altı ayda, altı ayda sormayın.
Yani anladın mı? Evinde kısır yaparken çok özür diliyorum yani.
<laughs> Çok haklısınız.
Bir anda, bir anda ben diyor gidiyorum diyor. Astroloji eğitimi alıyorum diyor. Ondan sonra bir de işte üç aylık beş aylık astroloji eğitiminden sonra şöyle yapıp hmm, hmm deyip bu öngörüleri yapıyor olmaları zaten sıkıntı herhalde.
Aynen. Çok haklısınız.
Ama bizim için de bu.
Ama talep var. Talep var. Böyle insanlara da talep var. İnsanlar fiyat olarak da bakıyor bazen buna. Ya da bu insanlar gönüllü yapıp sadece popüler olmak için de yapabiliyorlar. Ya da Instagram, mesela benim Instagram'da çok takipçim yoktur. Instagram'da fenomen, fenomen olmak için de yapıyor. Bunu ya şöyle çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. E, fizyoterapiye gittim ve e, fizyoterapistim şöyle bir şey söyledi. Ya ben şaka olsun diye Twitter'da günlük şey ya, burç yorumu yazmaya başladım dedi, astrolog olduğumu bildiği için. Ya bir takipçim oldu, inanamazsınız. Millet ne mesajlar atıyor dedi. <laughs> Yani e, dünya böyle bir dünya.
Gerçekten fenomen olmak için sırf astrolog mu oluyorlar?
Ya evet yani ve bu, bu bunun onunla işi yok. Sonra bırakmış. Yani iş, ilk önce işin içine girmiş.
Aa.
Yani e, size anlatamam ya da üç beş kitap okuyarak. Ya ben seni biliyorum, kesin sen şusun.
Hı hı.
E, sen ikizlere benziyorsun. Bir, tamam farz edelim ki ben ikizlere benziyorum. Olabilir. Herhangi bir gezegenim ikizlerdeyse o özelliği gösteririm. Ben Merkür'üm kadar konuşurum. Benim Merkür'üm Başak. Ben Merkür'üm kadar konuşurum. Venüs'üm kadar sevgi dilim vardır. Benim Venüs'üm terazi. Şimdi siz zannediyorsunuz ki güneş, yükselen ay, hayır, onlar çok çok farklı. Bir de tekamüllerimiz var. Ve bunun içinde bizim karma astrolojide kullandığımız kuzey ay düğümü, güney ay düğümü var. Bu dünyaya niçin geldik ve bizim nereye gitmemiz gerekiyor? Burada atan açılarla, matematiksel açılarla buraya geldiniz. Şunu bir atlatalım Gökay Bey. Atlatalım, tekamülünüze gideceksiniz. Ama siz diyorsunuz ki hayır.
Ya yerim tekamülünü diyeceksiniz. <laughs> Yani o zaman da diyoruz ki tamam, size en uygun zamanı ayarlayacağım. Yine olabilirlik en kötü zaman içinde. E, belki sert geçiş yaptıracağız size tutulmaları kullanarak.
Hı hı. Hı hı.
O zaman da diyeceğim ki şunları yaşayabilirsiniz. Hani bunu bilerek gidin. Ama yüzde ellilik bir ihtimal için zaten sizi durdurmayız. Diyorum ya yüzde seksen doksanlık bir ihtimal. Bu bir olasılık aslında, bir matematik bu. Bu iş çok ciddi bir iş olmasına rağmen çok haklısınız. Herkes astrolog. Ben astrologum dediğim zaman insanların ağız kıvırarak gülmesi bile beni o kadar üzüyor ki. Biz falcı da değiliz. Hayal de satmıyoruz. Cennet vaat etmiyoruz. Tanrıcılık oynamıyoruz. Bir ilahi yazılım var. Ne olur bunu kullanın diyoruz. Hayatınız kolaylaşır. Prag'daki saati bilirsiniz. O saatteki şey halk geçerken o dönemde aa, ay saati buymuş demek ki saç kesme zamanı atıyorum. Ya da işte toprak ekiminde tarım astrolojisi diye bir şey var. Çok önemli bir ekol. Dünyada ilk kez bir tarım astrolojisi eğitimi veriyor. Çok önemli. Ve ona göre ekimler, biçimler yapılıyor. Ona göre ayın durumuna göre ve bu bir kadim bilgi. Ya hurafe değil, kadim bilgi. Zaten öyle yapıyorlarmış.
Şeyi gerçekten kabul ediyor musunuz? Hanımlar toplanın. Estetik yaptırmak için doğru açıyı, zamanı veriyorum.
Aa yok, hayır. Yok, yok.
Bunu yapanlar da çok.
Var, doğru. Ama e, öyle popüler oluyorsunuz. Estetiğe çok, şimdi bakın kelime estetik.
Hı hı.
Şimdi ve böyle bekliyor. Zaten estetik yapmak için bekliyor. Siz diyorsunuz ki çarşamba, perşembe. Allah.
Tabii.
Bir de gaza da geliyor. Yapmayacağı varsa da gaza geliyor. En güzel halimle olacağım. Çünkü artık böyle böyle gezdiğimiz için sürekli genç kızlar her yerde yani her yerde fotoğraf çekiyor. Yemeklerini çekiyor, onu çekiyor, bunu çekiyor. Niçin? Biraz daha ya tanımadığın insan geldiği zaman sen problem yaşayacaksın. Yani sen ünlü değilsin ve bunu kaldırmak çok zordur. Yani o ışığı kaldıramazsınız ve herkes kaldıramaz.
Karma astroloji biraz da parapsikolojiyle iç içe anladığım kadarıyla.
Doğru.
Ben mesela yayın öncesinde size ufaktan bir çıtır bir şey söyleyeyim.
Doğru.
İzleyicilerimle de bunu paylaşmakta herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Ee, televizyoncuyum. yirmi yılımı doldurdum televizyonda. Haftanın yedi gününde sekiz yayın yapıyorum. Işıkların altında oturuyorum.
Yakışıyorsunuz da.
Teşekkür ederim, sağ olun, eksik olmayın. Ama eğer ki tekamül, reenkarnasyon, bir önceki hayat ya da bir sonraki hayat ya da kaç hayat değil mi? Ee, diyebiliriz buna. Geride bıraktık. Ne kadar olgun bir ruhuz. Ee, kaç önceki hayatımdan kaldı bu bilmiyorum. Ama ben bir ya da birkaç hayat önce e, tekamülümde mutlaka ve mutlaka sahnedeydim ve şarkı söylüyordum.
Ve yarım kaldı.
Bunu hissediyorum.
Yarım kaldı.
Yani bir konsere gittiğimde bunu hissediyorum. Aa, müzik dinlemek hayatımın çok özel bir noktasında. Bir albümü elime aldığım zaman orada patlayacak olan şarkının hangisi olduğunu bilirim. Yanlış şarkıya klip çekilmiş, bu şarkıya klip çekilseydi enfes olacaktı derim ve üç ay sonra o şarkıyla o albüm patlar.
Evet. Bu sonradan öğrenilecek bir şey değil.
Ee,
Bu sizin parmak iziniz.
çok acayip bir şey. Yani sahnedeki, yani şimdi alkışa alışkın bir insanım.
Bu sizin kodunuz.
Sahneye çıkıyorum zaten ama konuşuyorum. Ama sahnede şarkı söyleyen bir insan hareketleriyle, tavrıyla, tarzıyla, e, kitlelere hitap etmesiyle ruhumu öyle bir sarsıyor ki, öyle bir heyecanlandırıyor. Oradayım gibi.
Yarım kalmışlık diyoruz biz buna. Orada bir şeyleri tamamlayamıyorsunuz ve onu tamamlamak için yine görsel bir şey yapıyorsunuz.
Çok acayip bir şey bu. Evet.
Ona uygun bir yazılımla geliyorsunuz. Orada yarım kalmış bir şeyleri tamamlamaya çalışıyorsunuz ama mutlaka bir yerde sürekli tıkanıyor. Orada yarım kaldıysa burada mutlaka önünüze engeller çıkıyordur. O engelleri fark etmek gerekiyor aslında. Size farklı farklı geliyor bunlar ama.
Ya da çok yakın arkadaşım. Beraber birlikte büyüdük yani. Çocuk on yaşında, yani on yaşından beri tanıyorum. sekiz on yaşında tanıyorum. Ver eline bond çantayı, işe gitsin. Hali buydu. on yaşındaki çocuğun kravatlı takım elbiseli olduğunu düşünebiliyor musunuz?
Aynen.
Bayramlık, hani biz ne giyeriz bayramlık? İşte güzel bir bay- gömlek giyersin, kazak giyersin. Yenidir, yeni olmasıdır önemli. Adam takım elbise giyiyordu ya.
Evet. Evet. Bu da yine bizim gel...
Ya bıyığı eksik bir tek yani. Yani işe gitsin.
Çok tatlısınız.
Gerçekten böyle.
<laughs> E çünkü bunu öğrenerek geliyoruz.
Çok enteresan bir şey. Yani bunları tecrübe edebiliyor, bunları görebiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, bir danışan geldiği zaman ilk e, yaptığım şey e, şu benim, drakonik haritalarını açıyoruz. Yani yani bir önceki yaşam haritaları diyoruz.
Yani.
Yani sizin oradaki ilahi planınız neydi ve bu hayatta da, bu beşer hayatta da açtığımız e, natal harita diyoruz onlara da, şu hayattaki bu planı burada ne kadar uygulayabilirsiniz? Ama burada yaşadığınız sorunlar, ödüller vesaire, kabiliyetler, genetik kod diyelim, hadi dededen geçti. Bizde drakonik haritada gözüküyor ve buradan geçiyor. Ben sizin dedenizi tanımam ama burada niçin geldiğinizi ve nerede sıkışacağınızı biliyoruz.
Hı hı.
Ve ona göre burada yapmanız gereken şeyler var. Ve burada bir şeyler yarım kalıyor ki o tekamülü tamamlayamıyorsunuz ki içinizde kalıyor. Şimdi siz o sahne tozunu çok önceden yutmuşsunuz belli ki yani. Zaten ışığınız var, size sormuştum gündüz doğumlu musunuz diye, yani öğlene yakın, evet dediniz.
Öyle.
Zaten hani bir böyle bir şeyler var, haritanızı bir açsak kim bilir neler var. O drakonik haritanın ışığınla burada size hayat neleri durdurmuş, niye durdurmuş, gidebilecek misiniz? Ya da orada niçin yarım kaldı, onları bir tamamlamanız gerekiyor. Onları tamamlarsanız bu hayatta da ona göre ilerliyorsunuz. Dediğim gibi işte mesela iki bin yirmi yılında çok önemli bir kavuşum oldu. Ne oldu? İki büyük malefik gezegen bir araya geldi. Astrologlar bangır bangır şunu söylediler. Çok büyük bir e, resete gidiyoruz.
İşte ne dediler? Çoğu astrolog, yani bunların hiçbirisi müneccim değil ki, biliyorsunuz müneccimler de astrologtur aslında.
Hı hı.
Şunu söyledi, bir salgın geliyor. Hatta bir astrolog çıktı dedi ki kapanacağız, restoranlar bile kapanacak dedi. Şimdi bunlar öngörü ama fal değil. Yani biz kahin de değiliz aslında.
Ama artık bazen öyle şeyler söyleniyor ki öngörü noktasını geçiyor.
Yani zaten kehanet var.
Kehanet gibi oluyor.
Siz yapmıyor musunuz kehaneti? Birisi giriyor içeriye, işte buna üç gün tanıyorum demez misiniz? Bu bir kehanet değil mi? Çünkü sizde o bilgi vardır zaten. Şimdi onun için de herkes astrolog olamaz. Yani e, şu anda Türkiye'deki birkaç akademi e, sizin doğum tarihinizi alır, haritanızı açar, uygun değilseniz almaz, almaz size. Mesela ben karma astroloğum, biz haritalarımızı verdik ve kabul edildik.
Hı hı.
E, sonra başka bir akademiye geçtim yine karmadan. Yine oraya giderken bir de ben mezun olduktan sonra gittim o akademiye. Yine benden haritamı istediler. Siz uygun değilseniz veya kötüye kullanacaksanız, ki bizim için en önemli şey bu. Biz hayal satmıyoruz.
Kötüye nasıl kullanılabilir?
Bunun üzerinden para kazanıp insanları farklı yönlendirip e, çok ciddi kırılmalar yaşatıp insanların sonrası için problem umurumda olmayabilir.
Hı.
Yani bir şey söyleyeceğim tabii off the record olmayacak ama e, geçmiş kadimlerde bu kişinin an haritası biliniyorsa bunların üzerinden büyüler yapılmış.
Ne diyorsunuz?
Evet. <laughs> Ve bu bilinen bir şey, hani biz yapıyoruz yapmıyoruz şeklinde değil. Yani iyi niyetli insanlar var. En azından şunu söyleyeyim. Şimdi e, karşıma böyle çok bir şey bilmeyen cahil cühela birisi geldi. Ben de bu işin kompetanıyım ve onun bana rakip olacağını düşündüm. Onu ben farklı yönlendirirsem ekarte edemez miyim? Yani şimdi elinize hazır böyle bir şey geçmiş ve e, hayatını okuyorsunuz. Nereye gideceğini okuyorsunuz. O tutum şimdi bana geldi. Siz tutulmayla müthiş bir piyasada bir şey single patlatacaksınız. O benim yaptığımla da aynı döneme denk geliyor. <laughs> E şimdi o zaman ben sizi yönlendiriyorum ufak tefek kendime göre.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani başka yere atıyorum sizi. Çünkü o kadar açık ki yüzde doksan yağmur diyor. E şimdi ben sizi niye kendime rakip alayım? Ve e, kadim...
Yani sizlere bu bilgi e, yüklemesi öncesinde sizin bu işi öncelikli olarak yapabilecek yetiye sahip misiniz, değil misiniz? Ardından da bu işi art niyetli kullanmaya e, meyilli misiniz, değil misiniz? Bunun testinden geçerek bu eğitimleri alıyorsunuz ya.
Aynen. Yani karmada böyleyiz.
Hmm.
Yani bu, bu çok gerçekten en önem verdiğimiz kısmı bu. Yani e, Şu anda cadı avı da yapılıyor bu, bu anlamda. Ee, yani hiç de hoş değil ama orta çağda yaşasaydım büyük basıda yakarlardı beni böyle konuştuğum için. Fakat benim tekamülümde de şu var. Ben matematikçi oldum. Ben matematik öğretmenliği yaptım yirmi yıl. on yılda bir sürü eğitim aldım.
Hı hı.
Hayatın içinde matematik nerede? E şimdi bu bakıyorsunuz, öğrencilerimle belirli çalışmalar yaptım matematik kulüplerinde falan. Yani her şeyin içinde var. Fraktallar, bakıyorsunuz hayata uyuyor. Mesela en basiti, çok tekniğe girmeden şunu söyleyeyim. Öğrencim bir tanesi ki, hocam ya şu sinüs kosinüs nedir, ben bunu nerede kullanacağım, bakkalda mı dedi. En sevdiğim soru. <laughs> Dedim ki, ay sordunuz mu?
Öğrenciniz olsaydım ben de sorardım. Çünkü aynı soruyu sordum yani.
Şimdi sinüs eğrilerini tek hatırlamanız gereken şey şu, şudur sinüs eğrilerinde. Hayatımızla böyledir. Sıfıra sıfır başlarız. Bir zirvemiz olur, düşüşlerimiz olur, dibi görürüz. Ama daha aşağısı olmaz ölmediğimiz sürece. Yine çıkışlarımız olur. Ve biz burada kırılmalar yaşadığımız anda o sinüs eğrisi yeni bir formda farklı gider. Paralel evrenden gider. Bu tamamen matematik. Spiritüel hiçbir şey söylemiyorum. Bu tamamen matematik ve hayatınızda hep böyle döngüler vardır. Bir de kendi içinde dönenler vardır. Takıldığınız çemberler vardır. Siz oradan gidersiniz, başka yere geçersiniz. Yine aynı şekilde aynı. Çünkü siz tekamülünüzde, yani siz Fizan'a gitseniz onu yaşayacaksınız. Fakat siz doğdunuz ve e, bir türlü ruhunuz huzursuz, yani rahat değilsiniz. O zaman da şunu yapıyoruz. E, diyelim ki güneşiniz veya işte şeyiniz neyse, ağır gezegenleriniz neyse ona göre siz şuraya gittiğiniz zaman şu sorun yaşarsınız. Zaten bunu hemen teşhisini koyuyoruz. Şu şehre gidince acayip yücelirsiniz, çok sevilirsiniz, orada çok iyi iş yaparsınız. Diyelim ki Merkür'ünüz orada. Almuten diye bir şey var. Yani haritanın anahtarıdır aslında bu. Yani sizin diyelim ki almuteniniz büyük olasılıkla Venüsyen bir şey olmalı <laughs> sizde. Ee, yani ya da terazisel bir şeyler olmalı. Şimdi sizin almuteniniz çok güzel çalışıyor. Her yerde parlar. Bunun için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ama bir yerde tıkandığınız zaman, farklı bir coğrafyaya gittiğiniz zaman oranın enerjisiyle çalışıyorsunuz. İstanbul niçin önemli?
Hı. O yüzden bir coğrafya kaderdir cümlesini kurdunuz.
Aynen. İstanbul neden önemli? Çünkü ley hatları var.
Hı.
Yani Ayasofya diyoruz vesaire. Bu yok müze oldu, işte din şöyle oldu, Hristiyan. Ya bunların hepsi o kadar hikaye ki ley hatları geçiyor. Yani orayı birazcık gezer görürseniz oradaki dikili taşı, Mısır'dan gelen dikili taşı dünyanın birkaç yerinde daha görürsünüz. Onlar paratonerdir. Ee, Amerikan başkanının evinin biraz ilerisinde, Beyaz Saray'ın biraz ilerisinde de var. Yani dünyanın birkaç yerinde bunlar paratonerdir ve bunlar fizik, matematik, kuantum, her şey yani. Ama biz o kadar itiyoruz ki çünkü herkes bilmemeli. Aa çok güzel fotoğrafını çektim. Mısırcı yazıyor işte Mısır prensesi yollamış. Bitti. Hayır. Biz ley hatlarının üzerinde, İstanbul çok önemli bir yer. Ley hatlarının üzerindeyiz. Prenses Adaları'nın, bildiğimiz Prenses Adaları'nın hemen altında bir adanın battığını biliyor musunuz?
Öyle mi?
Kahinler Adası. Ve bu e, ezoterik, e, tuhaf bir bilgi değil.
Neden?
Depremle çöküyor.
Hı.
Depremle çöküyor. Bu Mu kıtası gibi, işte Atlantis ne derseniz. Çöken bir ada var. Bir sürü ada var. Bir tek o çöküyor. Fay hattına yakın bir yerde. Ve orada e, dalışlar yapılıyorlar. Hala veriler var. Dalışlar yapıldı buraya ve yasak da. Kimse de bilmez. Ben Anadolu yakasında oturuyorum. Yani anlayamazsınız ki üzerinde deniz var. Hiçbir şey, hiçbir türlü. Ve orada dünyanın en büyük astroloji kahin okulları ve kahinleri varmış. Bunlar eğitim olarak herkese anlatılıyor diyor ya, Prag'da geçerken saatin üzerinde var. Ay saatine göre işlem yapıyor. Ayın durumuna göre işlem yapıyor. Ya zaten bizim biyolojik saatimiz bile güneş ve aya göre ise biz Satürn'den niçin etkilenmeyelim? Nasıl etkilenmeyiz? İlla bize ışık saçması gerekmiyor. Bir, siz de bir enerjisiniz. Siz de kendi tekamülünüzdeki enerjiyi bana yansıtıyorsunuz. Bazen ön yargılarınızla yansıtıyorsunuz. O bana çarpıyor. Ama bazıları bunlara kapalıdır. Algılamaz. Mesela siz oldukça açıksınız.
Hı hı.
Yani ben şunu net söyleyebilirim size. Şuraya birisi girse, iki kelime söylese, şuraya otursa onun hakkında bir sürü şey söyleyebilirsiniz. Belki branşı hakkında bile. Yani sizde, sizin mesela o enerjileriniz inanılmaz açık.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bunu hissediyorum. Ama şu dünya döngüsü içinde tüketim toplumu olduğumuz için her şeyi o kadar tüketiyoruz ki düşünmeyi de, sorgulamayı da tüketiyoruz ve her şey yok. Koca karı ilacı. Ne oldu şimdi o koca karı ilaçlarına? Hepimiz bitkisel ilaçlara döndük. Hepimiz. Ama o koca karı ilacı diyordu ki bak canım sen bunu e, ay dönümünde kullan, her zaman kullanma ağrı kesici için diyordu. Şimdi bir ay dönümü diye bir şeyden bahsediyor. Ay yirmi sekiz günde bir dönüyor. Senin ay nerede? Yani kadınların bir e, ay döngüsünde de bir aslında göksel sembolizm var. Ve bunlar ezoterik, tamam ezoterik, tamam da hani ulaşılmaz, bilinmiyor. Ya dokunduğumuz her şey enerji. Taş bir enerji. İnsanlar, o da popüler oldu. Şunları taktım çok iyi geldi. <laughs> Ya şimdi bir kere gittin onu aldın. O insanın bir tanesi ona dokundu, onun enerjisi geçti ona bir kere.
Doğru.
Ya hadi ama ben onu yıkıyorum, çok iyi geliyor, burama taktım.
Tuzlu suda benim de tenime temas etsin.
Ha, sirkeyle, o sirke de her derde deva yani.
Sirke her derde de var canım.
Her derde deva. Şimdi şuradan birisi girdi. Ben girer girmez, siz, bence sizde de böyle bir enerji var. Yani bununla ilgili bir sıkıntı yaşarım kesin derim mesela. Ya da birdenbire yıllardır tanıyormuşsunuz gibi olur. O da ne demem biliyor musunuz?
Evet.
Siz geçmiş hayatlarda mutlaka bir araya gelmişsinizdir.
Şimdi diyelim ki bir ilişkiniz var. Bir türlü ayrılamıyorsunuz. Ayrılıyorsunuz, geri geliyorsunuz, ayrılıyorsunuz, geri geliyorsunuz. Yani her şey güzel ama bir sıkıntı var. Çünkü birbirinize vermeniz gereken dersler var. Geçmiş hayattan taşıdığınız bir şey var. Birinizin. Ya da biriniz diğerine bir sıkıntı yarattıysa onun bir cezasını almanız gerekiyor.
Çok enteresan vallahi billahi. Bizim daha konuşacak herhalde bu konuyla ilgili bölümlerce konularımız olur diye düşünüyorum.
<laughs> Siz çok şekersiniz.
Vallahi billahi acayip. Siz çok güzel anlatıyorsunuz esas.
<laughs>
Peki ben şimdilik çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Çok keyifli, çok keyifli oldu ama hakikaten ilerleyen günlerde e, farklı konu başlıkları üzerinden gidelim. Acayip keyif aldım <laughs> sizle sohbet etmekten.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki efendim. Al sana işte sevgili Pınar Özdemir bizdeydi. Karma ve spiritüel astroloji üzerine söyleşilerde bulunduk. Umarım keyif almışsınızdır efendim. Yeniden görüşünceye dek sevgiler, hoşça kalın.